Sen yine şunu çizdin ha.
Ne olacak oğlum? Bugün de eğleniriz.
Fark etmez. Zaten geçen de çağırdık. Bir şey olmadı.
Benim bir lavaboya gidip gelmem gerekiyor.
Tamam, sifonu çekmeyi unutma. Ulan aynısını yapmış ya. Kapıya bak. Ulan insan kapıya bakar be. Ulan insan kapıyı açar be.
Neredesin oğlum sen? İki saattir kapıyı çalıyorum ya. Çekil şuradan. Zaten arıyorum kaç gündür, telefonlarımı açmıyorsun ya. Eşek başı mıyız lan biz? Niye ayakta duruyorsun oğlum? Otursana. Vay, telefonumu niye açmadığın belli oldu. Bensiz bu oyunu oynadın ha. Bak oğlum sana ne söyleyeceğim. Seni zaten onun için aradım. Ben artık bu oyunu oynamak istemiyorum. Kafayı yedim oğlum, manyak oldum. <laughs> Ellerime bak.